Le Trono 2350 dünyanın en büyük tekerlekli kepçesi.
Bu zincirlerin bir an önce sıkılması gerekiyor. Yüklemem gereken kamyonlar var.
Gel de o zaman bize yardım et dostum.
Arizona'daki Ray Bakır Madeni'nde işler tehlikede.
Bu zamana karşı bir yarış.
Ve onları sadece bir makine kurtarabilir. Arizona çölü. Burada sıcaklıklar 50 santigrat dereceye ulaşabiliyor. Dünyada bu kadar zorlu çalışma alanı fazla yok. Ama bu sert ve kuru zeminin altında inanılmaz bir zenginlik yatıyor. Burası Ray Madeni. 4000 hektarlık bu maden dünyanın en büyük açık arazi bakır madenlerinden biri.
Hey! Hadi çabuk olun!
Billy Skalch bu acımasız ortamda bakır çıkarmanın zorluklarıyla boğuşan 800 maden işçisinden biri.
İnsanlar buraya bakıyor ve tek gördükleri şey çöl. Ben buraya baktığımda para görüyorum.
Maden bölgedeki tek büyük işveren.
Eğer maden burada olmasaydı bu kasaba çoktan yok olurdu.
Madenin zenginliklerine ulaşmak zor. Yerin altındaki kalkopritin %35'i bakır. Ama toprağın içinde yayılmış durumda. Ve bunun sonucu olarak cevherin saflık oranı sadece %0,5. Bu işe devam edebilecek kadar bakır üretmek için her gün yüz binlerce ton kayayı kazmaları gerekiyor. Üretimi durduracak veya yavaşlatacak her şey madenin hayatta kalabilmesini tehdit ediyor.
Herhangi bir kamyonun durduğu her an para kaybediyoruz.
Ray madeninin uğraşması gereken birçok sorunu var. Madenin P ve H 4100 mekanik kürekleri bir seferde 100 tondan fazla cevher kaldırabiliyor. Ama bu makineleri çalıştırabilmek bir kabus. Ve bu büyük çocuklardan biri arıza yaptığında Ray madenini bu sorundan kurtarabilecek büyüklükte sadece bir makine var. Le Torno 2350 kepçe. Ağırlık 258 ton. Kepçe 4 metreküp. Tekerler 4 metre. Dünyanın en büyüğü.
Operatör Eric Duarte.
Burada bir yetişkin olarak dünyanın en büyük kepçesini kullanıyorum. Hangi çocuk bunu hayal etmez ki?
2350 dünyanın en büyük tekerlekli kepçesi. Onun her yerde hareket edebilme yeteneği dünyanın en büyük damperli kamyonlarını doldurarak madeni kurtarmasını sağlıyor. Ve bu mekanik kürekler tamir edilene kadar kazmaya devam edebiliyor.
2350'lik kepçe harika bir şey.
Bir kriz olduğunda Eric ve kepçesi madenin sorun yaşamasını engelliyor. Sabah 6.30. Maden yöneticisi Steve Winkleman ekibini topluyor.
7 hala bozuk. 21 hala bozuk.
Yakıcı Arizona yazı adamlar ve makineler için sorun yaratıyor.
Dün güneş çarpması sonucu bir kaza oldu ve bu kadar sıcak olmaya devam ederse...
Zor şartlar üretimi zorluyor. Ama sonucu bu hava şartları bile etkileyemez. Madenin çalışması gerekiyor. Madenin kar edebilmesi ekibin günlük 250 bin tonluk kotaya ulaşabilmesine bağlı.
Eğer baskı altında çalışamazsanız böyle bir ortamda hayatta kalmanız imkansız.
1250 tonluk PH 4100 mekanik kürekler saatte 10.000 tondan fazla yükleme yapabiliyor. Ama bu mekanik devler bile cevheri direkt kayalardan çekip çıkaramıyor. Her canavarın çalışmak için sürekli olarak gevşemiş bakır cevherine ihtiyacı var. Ve sabah 7 canavarları besleme zamanı. Ray madeninde yemek yukarıdan patlatılarak gönderiliyor.
Dikkat dikkat. 1950 Minnow Creek'te patlama 3 dakika sonra gerçekleşecek.
Kayalar patlayıcılarla parçalanırken iş duruyor.
Bomba patlıyor.
3 saniye içinde 100.000 ton sert kaya havaya uçuyor. Kahvaltı servis edildi. Sert kaya yüzeyinin parçalanmasıyla Pat Rapp ve onun PH 4100 küreği çeyrek milyon tonluk maden hedefini yemeye başlıyor.
Çocukken de toprakla oynamaya bayılırdım.
Ama oyun zamanı Pat'in istediğinden erken bitiyor.
Şimdi de seviyorum.
Pat derhal işi durduruyor ve bakım ekibini çağırıyor. Yerinden oynamış bir kaya küreğin kolunu çatlatıyor. Madenin kazma kapasitesi %25 azaldı.
Ekibi toplayıp o tarafa gideceğiz ve o makineyi tekrar çalıştırmaya çalışacağız.
Tamirat için kaynak ekibi çağrılıyor. Ama biri için onlar yeterince hızlı çalışmıyor.
Hey! Hadi çabuk olun!
Bu operasyonu devam ettirebilmek için ciddi bir kazma gücü gerekiyor. Ve buna derhal ihtiyaç var. Ray madeninde bakır cevherini sert kayadan ayırmak için yapılan patlama, madenin mekanik küreklerinden birine çok yakın bir yere kaya düşmesine neden oldu. Ve çarpma küreği devre dışı bıraktı. 250 bin tonluk hedef imkansız gibi görünüyor.
Makineyi buraya çekiyoruz. Adamlar üzerinde çalışmaya başlamış bile. Ekipler burada. Bakalım nasıl bir hasar var.
Bill'in dönebileceği sadece bir makine var. LeTourneau 2350, kepçe küreğin gücüne yetişebilecek tek makine. Gazı kökleyen Eric, kepçenin 3300 beygirlik motorunun sınırlarını zorluyor. Normal bir arabanın 30 katı kadar güçlü olan L2350 mesafeyi kat ediyor. Ama kayalık maden zemini her alet için zor.
Lanet olsun. Galiba zincirde bir delik var. 96 numara sağ ön zincirimde bir sorun var.
Kepçenin 90 bin dolarlık tekerlekleri bu zorlu sürüş koşullarında tutunma sağlaması için 30 metre uzunluğunda zincirlerle kaplanmış. Ve sert zemin zincirde bir delik açıyor. Mekanikler Nate ve Steve hemen duruma müdahale ediyor. Ama Eric kepçeyi beklerken madende işlerin durduğunu biliyor.
Bu zincirlerin bir an önce sıkılması gerekiyor. Yüklemem gereken kamyonlar var.
Gel de o zaman bize yardım et dostum.
İşte aletler.
Tamam tamam.
Neden gelip kendini tamir etmiyorsun?
Hadi baylar, hadi çabuk olun. Acele edin.
İşleri tehlikedeyken kepçeyi tekrar işe döndürmek için yoğun bir baskı var ve etkileri görünmeye başlıyor.
Ray madenindeki sorun önemli bir gecikmeye neden oldu. Maden kontrol odasında Brandon'ın gözü saatte.
32'den kontrole.
Herhangi bir kamyonun durduğu her an para kaybediyoruz.
Madenin hayatta kalmasının tek yolu hedefe ulaşmak. Günün koşulları ne kadar kötü olursa olsun bundan taviz veremezler.
Üretime devam etmek bu kasabayı hayatta tutuyor. Eğer maden olmasaydı burası çoktan hayalet şehir olurdu.
Günün ortasında sıcaklıklar insanın bildiği en yüksek değerlere yaklaşıyor. 50 santigrat derece.
Para kaybediyoruz. O yüzden mümkün olduğunca çabuk işe geri dönmeliyiz.
Eric ve kepçesi geldiğinde maden sessiz. Hasarlı kürek hala çalışmıyor.
Bu cevheri taşımamız çok önemli. Bu zamana karşı bir yarış.
2350 küreğin iş hızına yetişmek zorunda. Kepçenin 30 metreküplük ağzı kayaları taşımaya başlıyor.
Tam ortadan. İşte sevdiğimiz tarz bu.
Arka arkaya kamyonlar eziciye giderken kepçe 5 milyon dolarlık fiyatının hakkını veriyor.
Kepçe bölgede gerektiği sürece çalışmaya devam edecek. Bu noktadaki malzemeyi bitirmemiz gerekiyor. Yoksa sonrasında bir felaket olabilir. Hem de korkunç bir felaket.
Ray madenindeki 282'lik çekme kamyonları dünyanın en büyüklerinden biri. Tecrübeli şoför Lonnie McNevich için bile bu makineyi madenin dik yollarında tutmak kolay bir görev değil.
Aşağı yukarı küçük bir evi sürüyorsunuz.
Madenin ortasında Eric ve kepçesi tam gaz devam ediyor. Bir küreğin devre dışı kalmasına rağmen günlük hedefe doğru ilerliyorlar. Arka arkaya kamyonlar doluyor ve binlerce ton cevher eziciye gönderiliyor. Tam işler planlandığı gibi gidecek derken birden bir yaz fırtınası çıkıyor. Bulutlar güneşi kapatınca gün geceye dönüyor. Sadece dakikalar içinde maden toz bulutundan çamur yığınına dönüşüyor. Lonnie için ev büyüklüğündeki kamyonu kontrol etmek bir zorluktan imkansızlığa dönüşüyor.
Yollar çamurlu olmaya başladı. Böyle çamurda çok kolay hakimiyeti yitirebilirsiniz.
Bu şartlarda her dönüş bir tehlike potansiyeli taşıyor. Bir kayma onların duvara çarpmasına neden olabilir. Bu bir kabus senaryosu ve birden kabus gerçek oluyor.
Lonnie'nin kamyonu maden yolunda tehlikeli bir şekilde kayıyor. Bu ucuz atlatmadan sonra bütün madencilik operasyonları durduruluyor. Tanrı'ya şükür fırtına geçiyor ve kimse yaralanmıyor. Güneş kısa bir sürede yolları kurutuyor. Ama yolda kayan bir kamyonun lastiği patlamış ve o da eziciye giden yolu kapatıyor. Lastiği değiştirmek ekibe daha da fazla zamana mal olacak. Bu Billy'nin olmadan yapabileceği bir sorundu.
Tamam, bugün buna ihtiyacım var. Sağ ol dostum.
Ekip şu anda takvimin çok arkasında. Hala 160 bin ton cevher çekmeleri gerekiyor. Eric ve kepçesinin işi artık daha da zor. Ama şimdi onun sorunu yağmur değil, sıcak. Sular tarafından yer değiştiren kum şimdi rüzgar tarafından havaya kaldırılıyor ve toz bulutu oluşturuyor. Bu mekanik sorunlar için mükemmel bir durum.
Isı, toz ve hava, bunların hepsi önemli faktörler.
Kaybedilen zamanı telafi etmek için Eric kepçenin limitlerini zorluyor. Ama bu güçlü makine bile bu şartlara dayanamıyor. Birdenbire arıza çıkıyor.
Lanet olsun. Sanırım bir hidrolik sızıntısı var. Mekanikleri çağırmak zorundayım.
Kepçenin aşağı yukarı hareket etmesi için 1400 litrelik hidrolik sıvı gerekiyor. Bir sızıntı onu güçsüz bırakıyor ve maden hala günlük hedefin 100 bin ton gerisinde. Ray madeninde araç bakım ekibi dünyanın en büyük tekerlekli kepçesi L2350'nin hidroliklerini tamir etmek için sıkı çalışıyor.
Hidrolik sızıntısı var. Buraya 99'u getirip onu tamir etmemiz gerekiyor.
Hidrolikler olmadan kepçeyi kaldırmak imkansız. Kepçe çalışmadan önce sızıntıyı onarıp dökülen sıvıyı temizlemeleri gerekiyor. Kepçe devre dışı kalınca üretim sürünme hızına düşüyor. Tecrübeli ekip dakikalar içinde karmaşık tamiratı yapıyor. Ama saat 4.30. Vardiyanın bitmesine sadece birkaç saat var. Ve madenin üç küreği birlikte çalışmasına rağmen günlük kotalarından 80 bin ton gerideler. Billy gücü iki katına çıkarmaya karar veriyor.
Hadi gidelim.
Ve L2350'yi küreğin yanına gönderiyor.
İkisinin birlikte çalışmasıyla ekip dakikada yüzlerce ton taşıyor. Arka arkaya kamyonları dolduruyorlar ama zaman azalıyor.
Gerideyiz değil mi?
Günün son vardiyasının bitmesine dakikalar kala ekip günlük 250 tonluk kotalarına ulaşıyor ve biri bunun için teşekkür etmesi gereken bir makine olduğunu biliyor. Adamlar ve makineler için zorlu bir gün oldu ama ekip hedefine ulaştı.
Vay canına, zor bir gündü ama başardık. Şimdi soğuk bir bira içme zamanı.
50 derece sıcaklık, fırtına ve yağmura rağmen maden bir günde çeyrek milyon ton bakır cevheri taşıdı. Eric ve güçlü 2350'nin ofisinde hayat devam ediyor.